Hocam şu an gündemi meşgul eden fikir ve düşünceler yaygın. Tabii bununla alakalı belli sorular var lakin siz ilk olarak genel manada neler söyleyebilirsiniz?
Güzel.
Şimdi günümüzde yaygın olan agnostizm, deizm, ateizm, bunlara karşı cevabınız ne olabilir hocam?
Evet, Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Çok şeyler söylenebilir de fakat biz kısa ve öz olarak faydalı olan üzerine duralım. Hep beraber siz de aklınıza gelenleri beraber paylaşalım. Evvela bilmiyorum ben ne dersiniz ama hamdolsun her biriniz bir yüksek okul bitirmiş. Yani evli, barklı ve genç arkadaşımız bugün gün görmüş. Mesela şu anda böyle böyle dikkatle birbirimizi dinleyelim. Faydalı olalım. Mesela ben şahsen diyorum ki ne dersiniz? Yani bu tip insanlar ortaya çıktığı zaman evvela dikkat etmesi gereken bir husus. Bu tip insanları böyle yermeyelim. Çok ağır, nahoş ifadeler kullanmayalım. Ne dersiniz? Bunlar çok defa da bizim Anadolu insanımız. Sonra da bizim gencimiz. Biz bunları ne yapalım? Böyle makul bir şekilde karşılayalım. Güzel bir dinle eğer biliyorsak, eğer dilimiz dönüyorsa, bu mekanı az çok bilmiyorsak da bilenlere söylettirelim. Videolar hazırlayalım, anlatalım, söyleyelim. Ta ki bunları diyen gençlerin insanımız ne yapmasın? Tesiratta kalmasın. O halde birincisini tekrarlıyorum. Bunlara kavlen leyina. Hatta şöyle tarihte manidar bir şey var. Diyor bir gün Harun Reşit böyle bilge ve alim bilen bir zat demiş ki bana biraz nasihat et demiş. O zat demiş ki bak ben çok sert konuşurum ha demiş. Harun Reşit demiş ki niye ya demiş. Şimdi sen demiş Musa'dan daha hayırlı değilsin. <laughs> Ben de Firavun'dan daha asi değilim demiş. Bak Cenab-ı Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Musa Aleyhisselam'a git kavlen neyle söyle. Yani ben şahsen duydum. Böyle internette gözüme kulağıma ilişti. Mesela onlardan o gencinden bir tanesi diyor ki diyor falan diyor grup falan cemaat diyor bana çok birileri diyor bana çok ağır konuştu diyor yani. Bilmiyorum tabii da. Yani ben önce bunu tavsiye ederim. Ondan sonra arkasında gelince yani bu bir genç ortaya çıkmış. Yani böyle bir şeyler söylüyor, anlatıyor. Sanki İslamiyet yeni gelmiş. Sanki bu din ilk defa ortaya çıkıyor. Bu dinin müntesipleri, bu dinin otoriterleri, bu dinde söz sahipleri. Mesela diyelim ki Gazalilerimiz, Raziler, binler, milyonlara insanımız yokmuş gibi. Sanki her şey, ben ona üzülüyorum. Hani Hallacı Mansur Hazretleri diyor ya, düşmanın topu güllesi değil de dostun gülü yaralar beni demiş. Ben bu genç ortaya çıkmış, yani ben yalnız bunlar için değil mi? Gene de şimdi kitapta güzel bir ifade diyor ki, yılan su içer, zehir akıtır, arı su içer, bal akıtır. Herkes zihniyetini, zihniyetini ortaya koyacak. Tarih boyunca böyle olmuş yani. İnkar edenler, kabul etmeyenler, işte demin dediğiniz gibi yani. Kimi çıkıyor ben ateistim, tamamen inkar ediyor. Kim ben deistim, Allah'ı kabul ediyorum da peygamberi kabul ediyorum. Agnostizmi savunuyor. O ne demiş? Efendim Tanrı'nın varlığı ne bilinir ne bilinmez. Al sana tabiri caizse altında açık. Hepsi birbirinden yani farklı olmayan, aslı esası olmayan. Şimdi kim bu fikir ve düşüncelerin sahibi kim? İşte Avrupa'da şu filozof, şu adam.
Bir şeyler üretmiş kafasında, bir de kelime uydurmuş. Deizm demiş, ateizm demiş, agnostizm demiş. Yani bunların doğru, gerçekten geçerli kime göre yani? Şimdi biz hangi ölçüye göre konuşacağız? Şimdi ben bu konuda fazla böyle uzatmadan aklıma gelenler inşallah böyle bunları paylaştıktan sonra bu söylediğim esaslar çok önemli. Şimdi biz bunları dinlerken bunların insanımız, gençlerimiz bunların etkisinde, tesirinde kalmaması için biz akın şöyle söylememiz lazım. Şu da var. Diyeceksiniz ki bu adamlar Müslüman mahallesinde niye salyangoz satıyorlar? Ve bir eğitimci kardeşiniz olarak maalesef üzülerek söyleyeyim, eğitimimizin boşluğunda. Biz insanımıza bir şey vermedik. Şimdi mesela biz bizeyiz Allah için. Bak, okullarımızda fen, fizik, matematik bu dersler güzel ama maddi dersler. Bunlar çok da maneviyata doldurmuyoruz. Allah hesabını anlatmıyoruz. Bak dikkat ederseniz Osmanlı son dönemi en az 100 yılda bir boşluk var diyebiliriz. 100 yılda Cumhuriyet'te. Cumhuriyet aslında iyi bir idare fakat maalesef ne yapmadık? Bak geçmiş ecdadımızın böyle o büyük dev insanlar yetiştirdiği gibi bir muazzam bir üniversite manasında olan medreselerde Akşemseddinler, Fatihler, Selahattin Eyyubiler, Yavuzlar, Kanuniler, değil mi mesela diyelim Gazneli Mahmutlar, Selahattin Eyyubiler, ondan sonra Celaleddin Harzemşahlar, say kadar alimlerimizi say da nice değil mi mesela şimdi mesela şimdi Muhyiddin Arabiler, mesela dev insanlara bakın, biz ne yapmadık maalesef böyle kaliteli insan yetiştiremedik yani. Bak insanımızda boşluk meydana getirdik. Tabiata boşluk kabul etmiyor. Bu tip insanlar işte bu boşluktan ifsad ediyorlar. Adam ifsad ediyor, bozuyor. Bir de şunu da unutmayın. Diyor beyanda sihir var. Katılıyor musunuz? Adam Allah'ın verdiği ağızla, Allah'ın verdiği güzel konuşma ile öyle konuşuyor ki takılmadan, bir de okumuş biraz, biraz mürekkep yalamış. Bakıyoruz öyle konuşuyor ki karşı tarafta boş olunca ne yapıyor abicim söyle? Tesir altında kalıyor yani. Maalesef yani. Bilmiyorum ne dersin, katılır mısın katılmaz mısın bilmiyorum da. Fakat bence halbuki şimdi bak okuyacağım yere şimdi ben fazla uzatmadan bu söylediklerimi şimdi çok kısa bir iki yere okuyacağım. Siz de katılın, siz de söyleyin. Bak ben kendi kafamdan konuşmak hiç sevmem yani. Bir anladığım, bildiğim kadar özetledim. Şimdi kitaba bakalım. Bak Bismillahirrahmanirrahim şuradan. Hem madem Nebi Beşer'in, insanlığın meşhurları olan 124 bin peygamber. Başka? 124 bin peygamber. Ondan sonra 124 milyon bilge, alim, evliya dediğimiz büyük zatlar. Şimdi arkadaşlar bunlar kimler mesela? Bir iki özelliğini söyleyeyim mesela. Bu peygamberler kimler? Bu büyük zatlar kimler? Dost ve düşman ne diyor? Hiçbir zaman senin yarana rastlamadık. Arkadaşlar bu uçuk bir olay mı Allah aşkına ya? Dost ve düşman diyor ki bak Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam lakabı neydi? Muhammedül Emin. Sadece Efendimiz Muhammed? Hadi. Musa Emin, İsa Aleyhisselam Emin, Adem Aleyhisselam Emin, İbrahim Aleyhisselam Emin. Çünkü peygamberlerin 4-5 vasfına bakın değil mi? Fetanet, çok zekidirler peygamberler. Çok yetenek ve kabiliyetlidirler. Çok dürüst ve merttirler. Zerre kadar bir peygamber neye tenezzül etmez? Öldürülse, cendereye konulsa yalana tenezzül etmez. Yani düşmanlar bunu söylemiş. Alimlerimiz de böyle, bilginlerimiz de böyle. Kim kalkıp diğer İmam-ı Gazali şurada haşa yalan söyledi. Mevlana Hazretleri yalan söyledi. Örnekleri çoğaltabilirsin. Yalan söyleyen bu insanlar. Şimdi sanki bu insanlar yok gibi bir genç çıkıyor ortaya. Ben agnostikim diyor. Agnostizmi savunuyor. Kimsin sen ya? Senin hocan kim tabiri ederse? Yani ben işte ölçü yok bizde yani. Biraz sonra bir iki yerde okuyacağım. Orada biraz daha vurgulayacağım. Göreceksiniz. Bak şimdi ya 124 bin peygamberimiz. 124 milyon evliyamız, alimimiz yani. Hatta kitapta güzel bir ifade, bunu ezberleyin. Her birisi bir milletin azizi, bir taifenin yıldızı, bir kavmin gözü hükmündedirler. Doğru mu mesela? Şimdi bak unutamıyoruz mesela. Şimdi geçmişte bir Hazreti Ali, bir Hazreti Ömer'i, bir Hazreti Ebubekir'i radıyallahu anh'ım. Mesela da başka tabi'in dönemine bak. Bir Hasan-ı Basri'yi al, bir Muhittin Arabi Hazretleri'ni al, bir İbrahim Hakkı Hazretleri'ni al, bir Ahmed-i Hani Hazretlerini al, bir İdrisi Bitlisi al. Günümüzde, geçmişte her zaman. Bugün Avrupa, bütün dünya bunlara hayran. Ama biz sanki bunları işte bilgisizliğimizden, ben bu saydıklarımı kaç tane gencimiz, kaç tane insanımız biliyor yani. Değil mi mesela? Kaç tane insanımız gerçekten İmam-ı Gazali'yi tanıyor? Kaç tane gencimiz Mevlana Hazretleri'nin fikir ve düşüncelerini tanıyor? Kaç tane gencimiz Bediüzzaman'ı okumuş? Bak şimdi devam edelim. Şimdi gibi hadsız ehli velayet keşf ile, bak ispat ettikleri hadsız ehli velayet ve keşf ile ve zevk ile aynı hakikatte imza basıyorlar. Bak şimdi Adem Aleyhisselam ne demiş? La ilahe illallah. Hazreti Muhammed Aleyhisselam La ilahe illallah. 124 bin evliyamız, bilgelerimiz, alimlerimiz hepsi aynı parmağa basıyor. Hepsi savm, salat, hac, zekat, hepsi amentu billahi ve meleketihi ve kütübihi ve resulihi ila ahir. Hepsi parmak basıyor mu bak? Mesela kitapta var diyor. Bizim birimiz bin hükmündedir. Karşı tarafa inkar edenlerin de onlarda da binde birde bir hükmündedir. Bak onların bin tanesi niye? Hepsi ayrı telden çalıyor. Bak Hristiyanlara bak. Teslis inancı. Üç tanrı. Put demin söylediniz. Şamanist, putperest, tabiatperest. Değil mi? Her birisi bir telden. Ama bütün inananlar ne diyor? Hepsi la ilahe illallah. Adem ruhullah. Muhammed Resulullah. İsa Musa kelamullah, İsa ruhullah misal yani. Hepsi aynı parmağı basıyoruz. Hepsi la ilahe diyoruz yani. Çok müthiş bir hakikat yani. Ama maalesef. Devam edelim şimdi buradan. Bir fende ve bir sanatta mütehassıs bir iki zatın o fen ve sanatta ait hükümleri ve fikirleri onda ihtisası olmayan 1000 adamın hatta başka fenlerde alim ve ehli ihtisas da olsalar nedir? Muhalif fikirlerini hükümden iskat eder, düşürür. 5 kuruş değeri yok mesela. Bir fizikçi kimya hakkında konuşabilir mi? Konuşamaz. Bir mühendis tıp hakkında söz söyleyebilir mi? Şimdi soruyorum peki, madem sen filozofum diyorsun, agnostiyim diyorsun, deistim diyorsun, sen din konusunda konuşamazsın ki. Sen din konuda diyeceksin ki bunu İmam-ı Gazali bilir. Bunu Hazreti Bediüzzaman bilir. Bunu Hazreti Razi bilir. Ben bu konuda sen söyledim haddini aşmış olursun yani. Doğru mu? Şimdi mesela diyelim ki kendi sahanın dışında bir şey iddia etsen konuşsa ne yapar? Bütün dünya seni susturur. Senin burada sözün geçerli değildir. Lütfen ne der? Eğer sen bir otoriteysen kendi otoritene saygılı ol. Başka konuda ne değil sözün? Bak Hazreti Bediüzzaman neler tespit etmiş. Bana ne diyor? Muhalif fikirlerini hükümden iskat ettikleri gibi. İşte bu katı hakikate binaen binler feylesofların muhalif aykırı fikirleri böyle imani meselelerde bir tek muhbir-i sadıka karşı, kim mesela? Bir tek peygamberimize karşı, bir tek Gazali'ye karşı, bir tek Mevlana'ya karşı. Daha aklıma işte bunlar geliyor. Mesela şeyde bulursanız Mesnevi'nin şeyinde bir bulun. 19. şeyde. Bana bir Mesnevi ver. Şurada bir yer okuyacağım. O zatların bile bazen işte hemen böyle yeri gelmişken bir okuyacağım. Çok bak, çok harika bir yer. Hemen şurada. Şeyde var da şurada bak. Bak. Bak arkadaş, bütün bu asırlar o asr-ı saadetin güneşinden, siz de ilave edebilirsiniz. Asr-ı saadetin güneşinden, asr-ı saadet neresiydi? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la belli bir müddet tabiine kadar gelen kutlu, mutlu, muazzam, mükemmel asır. Asr-ı saadetin güneşinden Ebu Hanife, Şafii, Ebu Beyazid-i Bistami, Cüneyd-i Bağdadi, Abdülkadir Gilani, İmam-ı Gazali, Muhyiddin Arabi, Ebu Hasan-ı Şazeli, Şahin Nakşibend, İmam-ı Rabbani, Radiyallahu Ecmaîn gibi binlerce nurani yıldız, ziyadar yıldızla ayrılıp alemi ne yapmışlardır? Bütün insanlığı tenvir etmişler, aydınlatmışlar. Kendi asırlarını binlerce muazzam güzel insanlar yetiştirmişler. Şimdi bütün bu insanlarımız fikir ve düşünceleri varken biz ne ediği belirsiz, tanımadığımız, bilmemiz, ağzı laf yapan, bize güzel konuşan, kendisine göre bir takım böyle cerbeze dediğimiz, hakikat dediğimiz, gerçek dediğimiz bilmediğimiz için, altyapımız boş olduğu için nereden istifade ediyorlar? Bu şeyden istifade ediyorlar. İşte bu konuda bizim temennimiz ne olacak?
Bu millet bir an önce ne yapılması lazım? Eğitimdeki bu boşluğu doldurmamız lazım. Gençlerimizi, insanlarımızı özellikle ehl-i sünnet ve cemaatle, bazı gerçek ilim ve bilgilerle donatmamız lazım ki ne yapmasın? Bugün A şahıs çıkar, yarın B şahıs çıkar. Kıyamete kadar bunlar ne yapacak? Kıyamete kadar bunlar devam edecek. Bitireyim şununla. Hiçbir hata vesvese vermek lazım iken 124 bin ispat edici, 124 milyon ispat edici, ehli ihtisas ve muhbiri sadık, doğru haber verenler, hassız ve nihayetsiz, müsbit yani ispat edici ve mütehassıs bu konuda otoriter, söz sahibi, ehli hakikat, ashab-ı tahkik yani araştırmacılar, gerçeği araştıran, bu kadar ilimle, fikirle, mantıkla ittifak ettikleri erkan-ı imaniyede aklı gözüne inmiş, dikkat edin buraya, Aklı gözüne inmiş, kalpsiz, maneviyattan uzaklaşmış, körleşmiş, birkaç filozofun inkarlarıyla şüpheye düşmenin ne kadar ahmaklık ve divanelik olduğunu kıyas ediniz. Şimdi burası devam ederken ben fazla uzatmadan şu bu manada daha bir yer daha var. Ona dersi bitirelim. Olur mu? Olur. Müsaadenizle. İşte bu hakikat noktasında imana karşı gelen kafirlerin, zaten bu tekrar söyleyeyim, bu haşa, bu içimizde yani böyle ben deistim, ateistim diyen arkadaş şeylerimize direkt bu ifade söylemek istemem. Çünkü şimdi bir şey söyleyeyim, bari önemli bir şey söyleyeceğim. Kitapta güzel bir ifade var. Anadolu gencimiz, Anadolu insanımız böyle zahiren gösteren ben deistim desem, agnostizm desem, yani bunlar bazen geçici olabiliyor. Bir müddet sonra ne yapabilir? Bu fikir ve düşüncelerinden ayrılabilir. Münazatta güzel bir ifade var. Sıkı söylüyorum, bunu ezberleyin. Hazır mısınız? Hazır. Diyor bence hakikaten Müslüman neslinden gelen bir adamın akıl ve fikri geçici olarak İslamiyet'ten tecerrüt etse, soyutlansa, kabul etmezse, karşı çıksa, ben diyor hısn-ı hasinimiz olan dine, imana, İslamiyet'e bütün varlığı taraftardır. Velev ebleh ve sefih bile olsa. Bir müddet sonra bakıyorsun bir olaymış, bir hadise olmuş. Bakıyorsun Allah inkar adam ne diyor? Allah diyor yani. Peygamber diyor, iman diyor, Kur'an diyor. O halde biz acele etmeyelim. Bak Peygamber acele etmedi. Peki müşriklerin çok mühim bir kısmı ne yaptı? Değil mi? Ebu Süfyanlar, Hintler, değil mi? İkrimeler, Hazreti İkrime oldular. Amr bin Aslar, değil mi? Halid bin Velidler, niceler ne yaptılar? Sabretti, onlara güzel davrandı. Ne yaptılar? Geldiler, hak ve hakikati buldular, hidayete erdiler. Bunlara bir nokta acımak lazım yani. Şimdi yani kusura bakmayın ben derim yani şimdi ben Hz. Muhammed Aleyhisselam gibi dost ve düşman Muhammedül Emin dediği bir zat. Mesela bakın şimdi arkadaşlar İmam-ı Gazali'ye Hüccetül İslam demişler.
Abdülkadir Geylani Hazretleri Hristiyanlar diyormuş ki biz İslamiyet'i inkar etsek bile Abdülkadir'i inkar edemiyoruz, ikrar edemiyoruz. İslamiyet'i ikrar etmesek Abdülkadir'i inkar edemiyoruz. İlimleriyle, faziletleriyle, takvalarıyla, adaletleriyle dost düşmanı hayran bırakan bir kitle. İşte biz bunların tesirine kalmazsak kimin tesirine kalıyoruz? İşte değil mi? Şunun bunun, agnostikin, ondan sonra deistin, şunun bunun, tabiatperestin, onun şunun bunun tesirinde kalıyoruz yani maalesef. Şunlara bitiren burası. Bu son kısım çok önemli. İşte bu hakikat noktasında imana karşı gelen kafirlerin ve münafıkların kesretinin, çokluğunun ve zahiren kesretinin ve yani zahiren çokluğunun kıymeti yoktur. Ve müminin yakinine, yakin ne demek? Yakın şüphesiz iman, inanç. Değil mi? Hazreti Ali ne diyor radıyallahu anh? Perdeyi gayb açsa yakınımız ziyadeleşmeyecek. Değil mi? İman öyle olacak ki varsayımla konuşan bütün dünya inkar etse, ateist olsa ne yapmıyor? Zerre kadar şüphe getirmeyecek. Ya bu inkarda nasıl bir akıl mantık var ya? Ya Allah aşkına. Mesela ne diyor? Sanatlı bir eser neyi gerektirir söyle? Sanatkarı gerektirir. Basar, sanatı görse, masnuyu görse, Allah'ın yarattıklarını görse, basiret Allah'ı görmese ne olur? Pek garip ve çirkin düşer diyor. Ne kadar ayıp ya. Ne diyor? Bir harf, katipsiz, yazarsız. Bir iğne, ustasız. Bir köy, muhtarsız. Ya nasıl sen sanatkarsız olabilirsin ya? Nasıl şu kocaman alem, şu alem? Bakın ya bir yaprak dahi. Bir yaprağa hayran kalıyorsun Allah aşkına ya. Ne diyor Yunus'umuz? Bir karıncaya ulu nazarım var. Bir sineğe ulu nazarım var ya. Bir sineğin kanındaki sanatı nazara veriyorsun Emre yani. Devam edelim şurayla. Ve müminin yakinine, şüphesiz imanına, inancına ve imanına hiç tereddüt vermemek lazım iken, bak bunun altını çizin. Hiç tereddüt vermemek lazım iken bu asırda Avrupa filozoflarının nefi ve inkarları, yok demeleri bir kısım bedbaht meftunlarına tereddüt verip yakinlerini, böyle şüphesiz imanlarını izale, yok ediyor. Saadet-i ebediyelerini mahvetmiş. Ve insandan her günde 30 bin adama isabet eden ölüm. Bugün ne kadar? Yanlış değilsem, Haşim Bey söyle, bugün yaklaşık olarak yanlış değilsem 300 bin civarındaymış. Bir ara bakmıştım. 300 bin civarında ölüm. 400-500 bin de doğum olayları var. Böyle girmeyelim. Bak dün 30 bin. Bugün ne kadar? Bugün söyle.
300 bin bak mesela şu ifade tekrar kullanayım, biraz sonra bitireceğim. Ve insandan her gün 30 bin adama, bugün 300 bin adama isabet eden ölümü mevt ve eceli bir terhis manasından çıkarıp idam-ı ebedi suretine çevirmiş. Ney bu? Peki ne yapacaksın? O hele bir dinle. O agnostizmi savunanlar, deizmi savunanlar, ateizmi savunanlar, hele biraz böyle samimi konuş. Peki Allah için oturup konuşalım yani. Ya mesela inkarda bir şey yok ya, haşa haşa. Hazreti Ali radıyallahu anh bir şey kullanmış. Ha, ölümden sonra bir hayat. Olsun mu olmasın vicdanına bak. Allah için vicdanına bak. Ölümden sonra böyle farz, sen hiç inanmasan bile varsayım diyelim. Ölümden sonra bir hayat olsa ve o hayat sonsuz olsa ve o hayat gencecik olsa ve o hayat gönlünce olsa ve o hayat toz pembe olsa. İster mi istemez misin Allah için? Ne diyor? Bak kardeşim söyle, sen Azerbaycan taraflarda kaldın. Ne diyor? Azerbaycanlı doktor bu dersi dinledikten sonra cenneti anlatmışlar, ahiretten. Ya demiş bırak cenneti. Tek yok olmayalım, cehennem olsun demiş ya. Tek yok olmuyor, cehennem olsun diye ya. Bir kendi vicdanına müracaat et. Ne diyor? Kim kendi uyanık vicdanını dinlese ebed, ebed sözünü dinleyecek ya. Yani şimdi Allah inkar etmekten ne fayda var ya? Ya şimdi mesela bu eve girdik. Tertipli, düzenli, her şey yerli yerince. Bir de biraz baktı buzdolabı, mutfak baktı <laughs> yemekler pişmiş. Biraz acıktınız. <laughs> Yemek pişmiş. Birisi diyor ki ya vallahi mutlaka bunu yapan birisi bak ev sahibi yok ama bak biraz sonra gelebilir. Yok ya kardeşim ya. Ya ben aynı bin kere bunu Allah aşkına ya geldik. Meyvelerimize, zebzelerimize, ambarımıza, dağlar bir ambar. Her şey ihtiyacımıza göre hazırlanmış. İnsan değil mi ya bu sofraları kim kurdu? Deniz balıklarıyla, ağaçlar meyveleriyle. Atmosfer söyleyin buyurun. Oksijeniyle, güzel havasıyla. Dağlar, bayırlar, yaylalar, çayırlar, baharlar. Allah aşkına ya. Bu baba küçük misal verdim ya. Ya insanlar ya Allah var diye ne zararın var ya? Ahirete iman etsen. Haşa Hazreti Ali'nin radıyallahu anh konuda. İman ettin haşa dedim. Öldükten sonra baktık neymiş haşa? Ahiret yokmuş. Ne zarar edersin? Söyle abicim. Ne zararın olur ya? Ki olmasına dair değil mi? Bir değil binler delil var ya. Bitireyim şununla. Evet. Kapısı kapanmayan kabir daima idamını o münkire ihtar etmekle lezzeti hayatını elim elemlere zehirliyor. İşte iman ne kadar büyük bir nimet ve hayatın hayatı olduğunu anla. Ne hayatın hayatıymış bunu söyleyin. İman hayatın hayatı. Ne diyor? Hayatınızı iman ile hayatlandırınız. Feraid farzlarla zinetlendiriniz. Günahlarını çekinmekle muhafaza ediniz. Hemen şunu da söyleyeyim. Ya şimdi İslamiyet'i bir incele. İslamiyet'in, şeriatın hangi emri var ki akla, fikre, mantığa aykırı Allah aşkına ya? Allah aşkına ya. Bak şeriat kimin eliyle gelmiş? Muhammedül Emin dediğimiz dost düşmanın böyle şey sen söyle. Bak Bismarck sık sık söylüyoruz. Bak Alman Birliği'nin başkanı.
Dostum Bernard Shaw, Alman yazarı, şairi Goethe, Rus yazarı Tolstoy. Binlerce örnek verebiliriz ya. Peygamber anlata bitiremiyor ya. Şimdi yani kusura bakmayın yani mesela bunları bir göz önünde getir de şimdi mesela iman, İslamiyet'in hangi meselesi var ki? Zekat mı? Fakir fukara yediriyor, içiriyoruz. Değil mi mesela? Bak dikkat et. Allah en çok kimi seviyor? Cömerti seviyor. Yemek yedireni seviyor. Ne kadar güzel ya. Allah temizi temiz olanı seviyor. Allah Allah. Bak Kur'an-ı Kerim'de ayet. Allah en çok tövbe eden, yanlışından en çok temiz olanları seviyor. Şimdi bakın İslamiyet'e ya hangi mesela içki yasak etmiş. Bugün hangi ilim adamı çıkıp diye içki faydalıdır durmadan için? Hangi çıkıp diye bak mesela demiyor. Kumardan şeyden aklınıza ne? Zina.
Amerika 1900'lü yılların başında içkiyi yasak ediyor hocam.
Buyurun yani bak Allah için ya. Bak mesela şimdi buna bakın ya en azından diyelim bir şey aklını almadı. Aklın rahatlıkla alabileceği bin bin tane ne var? Bin bir tane delil var ya. Şu otur bir otur vicdanla bak anne baba ne demeyiniz? Uf bile demeyiniz. Mesela şimdi bu ateistim diyen, deistim diyenler memleketimizde olanlar var ya. Şimdi söylesem mesela şimdi diyelim ki bize haram olan kadınlarla evlenebilir miyiz? Ömer Bey biraz dikkat, bu çok önemli. Mesela şimdi adama söylesen haşa haşa sen annenle kız kardeşinle evlenmeyi düşünür müsün? Değil mi? Haşa ya. Bu İslamiyet'in emri daha bu be adam ya. Şimdi sen ama şunda kendisi diyor ki benim akrabalarım çoğu Müslüman, güzel. Şimdi adam sen agnostiksen değil mi, o zaman sen bunu da kabul etmemen lazım. Doğru mu? Değil mi? Komünistler ne diyor? Komünistin kadına bakış açısını oraya girmeyelim. Ya şimdi bir şey derdim anlatabilirim arkadaşlar. Siz de söyleyin. Ya İslamiyet'in Allah'ın emir ve yasaklarını incele. Hangisi akla, fikre, vicdana, bugünkü verilere, bugünkü ilme, insanın fıtratına, yaratılışına uymayan bir tanesini söyle Allah aşkına ya. Almıyorsa senin aklın almıyor yani. Doğru mu? Peki. Burada kalalım. Cenab-ı Hak ne yapalım? Böyle buradaki son okuduğumuz ifadeden de ne yapalım? Cenab-ı Hak imanı, İslamiyet'i, değil mi? Şeriatı, sünnet-i seniyeyi hayatımızın hayatı yapsın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vesselam.